Benim kedim öldü.
Anlamadım.
Kahve yapmam lazım.
Peki.
Hmm, kahve de çok güzel olmuş. Kahve de harika olmuş.
Ben yaptım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Köpüklü köpüklü.
Köpüklü, evet. Köpüklü de benim de en sevdiğim şey köpüklü kahve, biliyor musun? Ee, uzun lafın kısası. Allah'ın emriyle e, ormanda tanışan iki tane genç, Selin ve ben, e, orada ormanda Tarzan'la şey de yaşıyor ki. Jane ne olacak ki yani bakıldığında, değil mi? Biz de yaşayabiliriz diye düşündüğüm için e, ben Selin'i kendime istiyorum efendim.
Ali. Verdim gitti. Hadi iç.
Aha, evet. Bu normalde tuzlu olur ha. <laughs> Acı olsun diye, biliyor musun? Normalde tuzlu olur. Bu, bu normal.
Aha gitti.
Ali.